Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle AYT soru tahmin videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü soru tahmin videomuz 5. video olacak AYT için. Şimdi lafı çok uzatmadan AYT soru çözümlerimize geçelim arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzla başlıyorum. İlk sorumuz bir dünya haritası verilmiş. Bu dünya haritasında ne soruluyor? Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Tamam. Bu alanlardaki ekonomik faaliyetlerle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. 1, 2, 3 tamam. 1 ve 3 numaralı alanlar. Şurası 1 ve 3 numaralı alanlar. Kuzey Amerika'nın doğusu arkadaşlar ve neresi burası? Batı Avrupa. Tamam. Dünyada sanayi üretiminde önemli bir yere sahiptir. Bu doğrudur arkadaşlar. Değil mi? Burası Batı Avrupa. Bir dakika, kalemi değiştireyim. Burası da Kuzey Amerika'nın doğusu, yani Doğu Amerika diyebiliriz arkadaşlar. Buraya da Doğu ABD'de desek yanlış olmaz arkadaşlar. Şimdi bu ekonomik faaliyetleri devam edelim. Önemli bir sahiptir. Doğru. 2 numaralı alanda. 2 numaralı alan nerede? Çin arkadaşlar burası. Tamam. 2 numaralı ucuz iş gücüne bağlı olarak son yıllarda sanayi yatırımları artmaktadır. Evet, Çin işi arkadaşlar. Made in China doğru. 4 ve 5 numaralı alan. Buralar arkadaşlar ekvatoral bir bölge serinde yer alıyor. 5 numaralı alanla şöyle diyebiliriz. Amazon'a yakın Amazon bölgesi Brezilya. 4 numaralı alana da Kongo havzası diyebilirim. Orman ürünleri bakımından zengin potansiyele sahiptir. Doğrudur arkadaşlar. Orman ürünleri bu bölgede var. Tropikal ormanlar zaten. 1 ve 3 numaralı alanlar arasında hem deniz yolu hem de hava yolu ulaşımı gelişmiştir. Evet, 1 ve 3 arasında arkadaşlar hem deniz hem hava yolu ulaşımı çok fazla gelişmiştir. Doğru. 5 numaralı alanda önemli petrol ve doğalgaz yatakları bulunmaktadır diyor. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. Eğer şöyle bir yer verseydi, işte Venezuela taraflarını verseydi doğru diyebilirdik. Hatta Orta Doğu'yu verseydi petrol yatakları içerisinde bunu da söyleyebilirdik. Fakat yanlış seçenek E seçeneği arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuz plantasyon tarımı diyor. Plantasyon tarımında tek tip ürün çok geniş alanlarda ticari amaçla yetiştirilir. Şimdi arkadaşlar mesela atıyorum plantasyon tarımı için tek ürün ya da maksimum birkaç ürün yapmanız gerekiyor ki bu durum plantasyon tarımı olabilsin. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde karşısına verilen tarım ürünü plantasyonun doğal koşullar açısından mümkün değildir demiş. Yani doğal koşullar plantasyon yapmasına imkan tanımıyor. Sri Lanka çay. Evet arkadaşlar, bunun eski ismi Ceylon ya da Ceylon adası diye geçer. Tamam mı? Yani bu şeyde Sri Lanka Hindistan'ın hemen güneydoğusunda yer alıyor. O kuyruğunun sağ tarafı diyebilirim hemen. Ekvator muz arkadaşlar. Yalnız bu Ekvador Güney Amerika'daki Ekvator.
Güney Amerika tarafında olan Ekvador ismi arkadaşlar. Ekvator şeyi değil. Tamam, bu ülke. Kahve Brezilya. Evet, kahve aslında kahvenin ana vatanı Etiyopya arkadaşlar. Ama kahvede çok fazla tüketim olduğu için Brezilya'da da plantasyon olarak şu an yapılmakta. Hatta bunun için şöyle bir bilgi vereyim. Yağmur bombası atmışlar arkadaşlar Brezilya gibi bir yerde sırf kahveyi fazla üretebilmek için. Kauçuk Kanada demiş. Şimdi kauçuk için arkadaşlar nemli iklim olması lazım. Yani şöyle tropikal bölge olması gerekiyor kauçuk için. Kanada olmaz. Kanada soğuk yer. Pamuk Mısır. Evet arkadaşlar, pamuk Mısır'da çok yetiştirilen bir tarım ürünüdür. O zaman doğru cevabımız ne oluyor? D seçeneği oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda hafif şöyle yaklaşalım. Evet, burada bir soru işaretiyle alan göstermiş arkadaşlar. Soruyu okuyayım. Yukarıdaki şemaya verilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Büyük göçlerin yaşanması, su kaynaklarının kuruması, tarım faaliyetlerinin yapılamaması, kıtlık ve açlık tehlikesinin artması, insanların ve hayvanların ölmesi, hidroelektrik üretim yapılamaması, içme suyu sıkıntının artması. Arkadaşlar bunun tamamı neyle alakalıdır? Biliyorsunuz kuraklıkla alakalıdır. Yani kuraklık demek eşittir yağış az demektir. Eğer bir yerde yağış azsa arkadaşlar biliyorsunuz göç yaşanabilir. Zaten su kaynakları kurur. Tarım faaliyeti yapılamaz. Kıtlık ve açlık tehlikesi olur. Hayvanlar ve insanlar hayatlarını kaybedebilir. Zaten hidroelektrik üretim yapılamaz. Yağış yok çünkü. İçme suyu sıkıntısı zaten çıkacaktır. Bu arada bakın kuraklık demek çok fazla işte sıcak olan yer anlamına gelmez. Yağış az anlamına gelir. Unutmayın, kuraklık demek yağış az demektir. O zaman bunun en uygun başlık ne olacak? Kuraklıkla alakalı bir şey olacak. Toprak erozyonu değil. Kuraklığın sonuçları olabilir. Çığ olmaz. Ekstrem depremle alakası yok. Sel ve taşkınlarda. Değil, doğru cevap B seçeneği oldu. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Evet, diğer soruda ne diyor? Geri kalmış ülkelerde çöp olarak ifade edilen kağıt, plastik, naylon, teneke kutu gibi birçok atık madde kalkınmış ülkelerde kaynak madde olarak değerlendirilmekte ve üretim süreçlerine geri dönüşüm sayesinde yeniden kazandırılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu uygulamaların sağladığı yararlar arasında sayılmaz ya da sayılamaz? Enerji tasarrufu sağlar arkadaşlar. Evet, çöpten çok fazla şey yapabilir. Mesela gelişmiş ülkeler bunu çok yapar. Hatta İsveç gibi, Norveç gibi gelişmiş ülkeler çöp satın alır. Doğal kaynakların tüketilmesini yavaşlatır. Evet.
Yararlardan birisidir. Çevre kirliliğini önler. Tabii ki belki de en yararı budur, çevre kirliliğini önlemesi. İnsanlara para kazandırır. Evet, çöp toplayanlara, satanlara, ihracatını yapanlara para kazandırır. Ama turizmi canlandırmaz arkadaşlar. Yani çöp turizmi canlandırmıyor. Doğru cevap E seçeneği. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Türkiye haritası görüyorum ben. Şimdi siz de göreceksiniz. Bu soruda ne diyor? Haritada numaralanmış alanlarla ilgili bölge eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Bir karstik bölge. Evet, bir numaralı alan karstik bölgedir. Doğru. Çünkü bu bölge arkadaşlar kalkerli arazi üzerine kurulu ve doğru. İki sık nüfuslu bölge. Evet, <clears throat> nereyi göstermiş burada? İzmit, işte Kocaeli taraflarını göstermiş. Sık nüfuslu bölgedir. 3 az yağışlı bölge. Konya ya da şöyle diyeyim, Konya değil işte Tuz Gölü çevresi desek daha doğru olacak. Tuz Gölü çevresi az yağışlı bölgedir. Evet. 4 dağlık bölge. Evet, Hakkari yöresi arkadaşlar. Hakkari yöresi. Burası dağlık bir bölgedir ki zaten burada hangi dağlar var? Şöyle diyeyim. Cilo dağları. Tamam mı? Ve burada şunu da devam edelim. Çığ tehlikesi görülebilir. Haberiniz olsun. 5 kalkınmış bölge diyor. 5 numara Ardahan tarafları kalkınmış bölge maalesef değil arkadaşlar. Cevap E seçeneği oluyor. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Altta bir soru var. Evet, küresel ve bölgesel örgütlerle alakalı bir soru. Yukarıda kuruluş amaçları ve bazı özellikleri verilen küresel veya bölgesel örgüt aşağıdakilerden hangisidir demiş. Gelecek kuşakları savaşlardan korumak, insan haklarına ve temel özgürlüklere saygı gösterilmesini ve her milletin kendi geleceği hakkında karar vermesini amaçlar. Oo. Üye ülkeler arasında ekonomik, kültürel ve toplumsal ilişkileri geliştirmek için çalışmalar yapar. Üye sayısı bakımından dünyada ilk sıradadır. Evet, hemen buldum ben. Üye sırası ilk arkadaşlar 193 üyesi var bunun. Bu da ne olur? BM, yani Birleşmiş Milletler. Güvenlik Konseyi kararlarına uymayan ülkelere konsey kararıyla askeri, ekonomik ve siyasi yaptırımların uygulaması kararlaştırılmıştır. Zaten Güvenlik Konseyi de Birleşmiş Milletler'in bir organıdır arkadaşlar. <laughs> Ayrıyetten çok tezat bir durum var. Güvenlik Konseyi'nde bulunan ülkeler en fazla dünyada silah satan ülkeler. Yani tezata bak ya. Evet, bu kim oluyor? Zaten doğru cevap Birleşmiş Milletler diyoruz arkadaşlar. Tamam. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.